Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı Gaziantep Sanayi Odası'nda istihdamı arttırmak için işverenlerin mutlaka teşvik edilmesi gerektiğini söyledi. Türkiye'nin sanayide öncü odalardan biri olan Gaziantep Sanayi Odası'nda bulunmaktan dolayı çok mutlu olduğunu kaydeden S G K Başkanı Bağlı, S G K verileri açıklandığında hemen Gaziantep'in verilerine bakıyoruz. Eğer veriler yukarı doğru gidiyorsa Türkiye ekonomisi iyiye, rakamlar aşağı doğru gidiyorsa ekonomi kötüye gidiyordur şeklinde değerlendirmeler yapıyoruz dedi.
Bir odada bulunmaktan dolayı öncelikle memnuniyetimi belirtmek isterim. Yani biz ekonominin durumu nedir diye baktığımızda, hatta veriler çıkmadan önce önce bizim e, Sosyal Güvenlik Kurumu Gaziantep İl Müdürü'nü ararız. Sigorta verileri ne alemde, eğer Gaziantep'te durum iyiye gidiyorsa, sigorta verilerinde bir e, iyileşme varsa ekonomi iyiye gidiyordur. Yani dikkate almak. Merkezde çözebildiklerimizi, yerinde çözebildiklerimizi yerinde çözmek, merkeze aktarabildiklerimizi. Ekonominin gerçekleriyle uyumlu bir şekilde bir bilinçlendirme, bir kültür oluşturma, taraflarının uyumu ve mütabakatıyla çözülmesi gereken bir husustur. Onun için